Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun bir aradan sonra sizlerle tekrar beraberiz. Arkadaşlar şimdiki videomuzda size bilgisayarlardaki dosyaları nasıl kilitleyebiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Bunun için iki yöntemimiz var. Arkadaşlar videoya başlıyoruz. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kafanıza takılan bir şey varsa yorumlara yazarsınız. Veya daha kolay bir yöntemini biliyorsanız arkadaşlar onu da yazabilirsiniz. Şimdi videoya geçiyorum. Arkadaşlar şimdi mesela elimizde bir tane, şimdi yeni diyelim, bir klasör oluşturalım. Klasörün içinde de bir tane şeyimiz olsun. Bir belgemiz olsun. Şöyle atalım için arkadaşlar. Arkadaşlar bu klasörün içinde şimdi bir belgemiz var. Bunu biz saklamak istiyoruz. Saklamak istiyoruz. Bunu nasıl saklayabiliriz? Klasöre geliyoruz. Sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Bu bende bu şekilde. Benim Windows 11 olduğu için. Sizde bu şekilde gelmeyebilir. Diğer seçenekleri göster dersiniz eğer ki bu şekildeyse. Sizde böyle gelir arkadaşlar. Arşive ekle diyeceksiniz. Şunu da söyleyeyim önceden arkadaşlar. Sizde bir RAR dosyasının olması gerekiyor. Yani WinRAR'ın olması gerekiyor sizde arkadaşlar. Onu indirirsiniz. Arkadaşlar bende WinRAR var. Şimdi arşive ekle diyorum. Ondan sonra arkadaşlar arşivlendikten sonra dosyaları sil demiş. Arkadaşlar şimdi buna tıklayalım. Bir de arşivi kilitle diyelim. Buna neden tıkladık? Buna çünkü arkadaşlar bunu yaptıktan sonra, kilitledikten sonra şu dosya silinecek ve şu şekilde mesela bir sıkışmış bir RAR dosyası olacak arkadaşlar. Bunu istemiyorsak çünkü buraya girebilir. Burası şifresiz olacak arkadaşlar. O yüzden bunları işaretledik. Sonra parolayı seç diyoruz. Buradan parolaya giriyoruz. Mesela ne olsun? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olsun. Bir de arkadaşlar dosya adlarını şifrele diyeceksiniz. Tamam diyeceksiniz. Tamam diyeceksiniz arkadaşlar. Bakın onu sildi. Arkadaşlar şimdi burada bir sıkışmış bir şekilde. Buraya geliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şifremizi girdik. Enter dedik arkadaşlar. Bunu geçelim. Bakın arkadaşlar dosyamız burada. Bu arkadaşlar birinci yöntemimiz. Ve çok basit bir yöntem gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci bir yöntem arkadaşlar. Bunu alalım içinden. Tamam arkadaşlar, bunu silebiliriz. Gerek yok buna. İkinci yöntem arkadaşlar. Şimdi bu biraz daha zor ama farklı bir yöntem. Şimdi tekrar yeni diyoruz. Mesela bir klasörümüz var. Diyelim ki. Bir de arkadaşlar yeniden metin belgesi diyeceğiz. Şimdi bu metin belgesini bunun içine atacağız arkadaşlar. Böyle kenarda dursun. Bir de arkadaşlar bir site var. Chip Online diye bir site arkadaşlar. Burada bir kod yazılmış. Şimdi bu kodu kullanarak buradan yardım alarak yapacağız arkadaşlar. Geliyorsunuz bu kodu böyle kopyalıyorsunuz. Kopyala dersiniz. Ya da arkadaşlar CTRL C, CTRL'ye basılı tutup C tuşuna basarsanız kopyalar arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar bu metin belgesinin içine giriyoruz. Buraya CTRL V diyoruz. Ya da arkadaşlar Sağ tuş yapıştır diyebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada buraya şifre yazılacak diye yazılmış. Bunu siliyoruz. İstediğimiz bir şifreyi yazabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bizim şifremiz olsun. Ondan sonra dosya diyoruz arkadaşlar. Farklı kaydet diyoruz. Arkadaşlar şimdi burada yeni metin belgesi diyor. Buraya nokta bat yazmamız gerekiyor. Uzantısı bat olması gerekiyor. Eğer ki arkadaşlar burada şey yoksa txt yazıyorsa ya da başka bir şey yazıyorsa onu silin, nokta bat yazın. Kaydet diyoruz. Buradan çıkabiliriz. Arkadaşlar şimdi bunu silebiliriz artık. Buna ihtiyacımız yok. Şimdi bu şekilde oldu arkadaşlar. Buna iki kere tıklıyoruz. İki kere tıkladık. Şöyle iki kere tıkladık arkadaşlar. Şimdi bu şekilde bir şey geldi. Klasörümüz açıldı. Buraya tıklıyoruz. Buraya istediğimiz şeyi atabiliriz. Mesela neyi atalım? Şu an şunu atalım. Şunu atalım. Tamam, bu iki dosyayı attık arkadaşlar. Bu iki dosya içinde gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bunu kilitlememiz gerekiyor. Şimdi buraya tekrar iki kere tıklıyoruz. Burada diyor ki klasör kilitlensin mi? Evet ya da hayır. Burada parantez içinde gösterilmiş. E'ye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Küçük E'ye Enter diyorsunuz. Ve arkadaşlar kilitlenmiş oluyor. Belge bunun içinde böyle girdiğinizde bu şekilde oluyor. Tekrar iki kere tıklarsanız arkadaşlar buraya şifreyi giriniz diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 şifremizi girdik. Enter'a tıkladık arkadaşlar ve açıldı. Şimdi arkadaşlar bu yöntem iyi, güzel. Güzel bir yöntem ama şöyle bir şey var. İyi mi sizce kötü mü onu siz seçin arkadaşlar. Mesela şifrenizi unuttunuz eğer. Eğer ki unuttuysanız şifrenizi buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Sağ tıklıyorsunuz. Yine sizde böyle olmayabilir. Şöyle olabilir. Düzenle derseniz arkadaşlar burada şifrenizi görebilirsiniz. Kötü yanı da arkadaşlar bu yöntemi bilen biri varsa sizin şifrenizi bu şekilde öğrenebilir. Diğerini de öğrenemez ama bu yöntemde öğrenebilir. Ama pek fazla insanın bu yöntemi bildiğini düşünmüyorum. Tabi bu videoda öğrenmezlerse. Arkadaşlar video bu kadar. İki yöntemimiz vardı. İkisi de güzel yöntem. İstediğinizi uygulayabilirsiniz. Bir sorunuz varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Ya da daha iyi bir yöntem biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olup video like atarsanız çok sevinirim. Kendinize bakın. Hoşça kalın.